geliyor. Kadın da çıkıyor çocuk oyundan. Bak durakladı. Kadın duruyor diye geçiyor. Eyvah, oh. Eyvah hayvan Hayvan nasıl? Abi ön görememiş demek ki. Bir de geri çıktı zaman çocuğa düştü. Bir de, bir de kadın götüm için geçirmiş ya. Aslında Şimdi büyük ihtimal aşağıdan yol veriyor. Aşağı bakarken sağ tarafı görmüyor şu kim şu görüyor mu da aslında baba. o mu can solunda çalışan var ya o onu da ifade <laughs> tam net görüyor ya en iyi o görüyor aynen şu, şu adam görüyor değil mi? Ha, ha, şimdi, şimdi bir de ileri geri mi yapıyorlar kamyonu? Yok ileri geri yapmıyorlar. Şimdi o koşan siyahlı kadını çıkartacak. <laughs> koşan siyahlı da bizim şey işte. Ambulans arıyor. O kim? O annesi, o annesi mi? Çocuğun annesi herhalde. Çıkan mı? Evet. Annesi, annesi çıkıyor. O çok bu ağır değil herhalde durumu ha? Yok ya annesinde bir şey yok. Bak annesi çıktı oturdu ha kadın çocuk gitti. Çocuk çıktı Kadın Çocuğum... görmüş zaten çocuğun hali ya. Çocuğu mahvetti. Ya kadın dükkandan çıkıyor tekrar çocuk geliyor. Ondan sonra çocuk tekrar pasta içiyor. İçeri giriyor pasta için. Ya bu ne yapıyorsun?